Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bir kutu açılımındayız ve bugün 7 tane kutu biriktirdim. 10 tane büyük kutu ve 2 tane de muhtemelen mega kutu alacağız. Ondan sonra geçen videodan sonra biraz oynadım. Mr. P maxlandı. Crow maxlanmasına son bir yıldız gücü kaldı. Ve Sprout maxlandı. Ve hepsini 31'de bırakıyorum. Öyle yapıyorum. Şimdi Crow'un çıkması lazımdı. Şu bileti alayım önce bir. Şimdi o 50 kutunun hepsini açacağız. Ama önce büyük kutulardan başlayalım. Büyük kutular daha az. Ve yıldız gücü çıkıyor. Crow da maxlandı böylece. Ya reklam ne geliyor ya? Devam ediyoruz arkadaşlar. Crow'u maxladığımıza göre bir sürü maç atacağım. 31. levele gelene kadar. Tabi önce şu kutudaki kutuları biriktireydim. Ay biriktireydim diyorum, açaydım. Şimdi 53 tane küçük kutumuz var. Ve bizde olmayan karakterlerin hepsi de kupa yolunda. İki tanesi şeyde, iki tanesi kupa yolunda. Kupa yolundan jeton katlayıcıyı alalım. 8 bite daha uzağız ya. Bence çıkmayacak. O yüzden ben birini maxlayacağım. Ama biraz param olsun diye mega kutu açtım. 292. Bir tane daha açmak istedim ama açamadım. İyi, o zaman bundan açarım ben. <laughs> Sanki tekrar biriktiremiyoruz. Açıyorum. 100 tane altın mı verdi galiba? İyi iyi kasarım. Elmasım 95 elması veriyoruz değil mi? Evet. Gale'a verelim şunu. Gale çünkü en çok maxlanmaya yakın. 339'da kaldı. İlerlerde bir yerlerde şey var mı? Karakter yükseltici. Yuh, ta 8 bite de geçtikten sonra. Bayağı bayağı uzakta. Artık ne yapacağız? Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Ay. Reklam çık bir git ya. Çık bir git ya. İşine git ya. Reklam işine git. İşine işine. İşin yok mu senin reklam yani? Şöyle bir şey yapıp Gale'a basacağım. Mantık hakkı yok kardeş. Bir tane daha öyle bir şey yapacağım da param yetmeyecek. O yüzden ben biraz şuradaki kutulardan para kasayım.
Tamam. Şu kutular bitti ama Gale'ı önce bir yükseltelim, kaça kadar gidiyor? Bir level mi gitti ya o tarafı? Bir level mi gittin? Benim param nasıl düştü? 1000 diye en son. Kutulardan çıkacak mı onu merak ediyorum. Tekrar 50 kutuyu düşürmeyi başardık ama. Ha, ödüller de olabilir. Var. Ödüller de var. Güzel. Para da var. Parayı da çekerim. Ne? Reklam çıktı. Dur geliyorum arkadaşlar. 2 tane reklam izleyeceğim için birazdan geleceğim. Devam ediyoruz. Şunu Gale'e verelim. 200'ü verdim. Bir tane daha mı ondan veriyor? Oha. Gale'e 112 tane daha verdim. 1000 lira da alayım da gerekecektir. Mutlaka. Gale'da 9. level oldu. Gale'da artık maxlandı diyebiliriz. Şu kutulardan artık onun yıldız gücünün çıkmasını bekleyeceğiz dediğim ve ilk kutudan yıldız gücü çıktı. Çok güzel. İkinci kutuyu açıyorum. 3 yazdı. Leon. Hiç beklemediğim bir anda efsanevileri de tamamlamış oluyoruz. Süper Ender'lerden sadece Penny kaldı. Ve de kupa yolundan 2 karakter kaldı. O kadar. Sonra hesapta sadece fullenme işlemleri. O kadar. Leon çıktı. Hesabın son fullenme halinde bir video şeklinde nasıl yaptığımı zaten izlerseniz göreceksiniz de nasıl yaptığımı tekrar bir şekilde anlatmak istiyorum. Leon çıktı. Şaşmadım değil. Ama yani yıldız gücü çıkar zannetmiştim. 3 yazdı. Ya gerçi 3 yazmasa da yıldız gücü çıkıyor. Bir tane mega kutu açabiliyorum. Hadi ondan da bir penny versen. Ne çıldırırım burada be. Zaten Penny'nin vermesini daha bir de diğer adamları şey yapacağız. Tabi onlar sorunsuz yapılır. Çünkü onları oyunun başından beri hiç güncelleştirmedim de ya.
Crow'u 31 yapacağım ama öncelikle şu kutuları bir bitirmek istiyorum. Burada yoruldum ha. Elim. Bugün 10 dakikalık bir video olacak. Sonra tekrar bir tane daha 10 dakikalık bir tane daha. Toplam bugün 3 part daha gelecek. Artı 6 part olacak bugün. Toplam 3 partla. Sonra bir de normal Brawl Stars videosu gelecek. Öyle. Ve Gale maxlandı. Güzel. Gale'ı da 31'e yoracağız şimdi. Şöyle bir Crow'u hemen halledelim. Crow'un öncelikli 24 oldu. Ya yavaş ver ya. O kadar vermeni istemiyorum yani. Şuradaki büyük kutudan bir penny yapıştırabilir miyiz acaba? Büyük kutudan penny. Ah be. Arkadaşlar tekrar savaşçılara gidip göstereceğim. İşte herkes Max, Sprout, Gale, Crow ve Mr. P Max. Sadece Penny kutulardan çıkacak kaldı. O da nasıl süper enderse çıkmak bilmedi. Efsaneviden daha efsanevi. Çıkma konusunda efsaneviden daha efsanevi. Oha 10.000 olmuş Shelly. Shelly'yi biz hemen 10. level yaparız da. Para yetecek mi? Gerçi bu kadar kutu açıyoruz ondan. Yetmezse üstüne bir de 100 elmasım olunca 100 elması da 1000 şey yapacağım. Tabii şuradaki reklamları izleyerek de 1000 lira alacağım. Oy. Bu videoları birleştirmek istiyorum yani en sonunda birinci videoyu, ikinci videoyu part 6'da biter muhtemelen bugün. Part 6 ile part 1'i birleştiririm. Part 1, part 2, part 3, part 4, part 5, part 6 diye birleştiririm. Devam ediyoruz. Reklam çıktı. Reklamları bundan sonra direkt geçeceğim. İstemiyorum reklam çıkmasını. O yüzden Wi-Fi'yi kapatacağım. Tamam. Artık en azından reklam çıkmayacak. Rahatladım ya, reklam çıkmayacak.
Ben şu an bu kutuları neden açtığımı da bilmiyorum. Şuradan çok para veriyor. Bir de karakter vereydi. Şu an tüm karakterlerim max. Max değil yani. Max. Bu hesabı vermeye çalışacağım. Hile olsa veriliyordu galiba. Vermeye çalışacağım. Aranızdan 3 kişiye vereceğim Instagram'dan. Benim en sonki resmime etiket atmanız o kadar. Onu yaptınız mı? Yorumlara yapacaksınız bunu. Yorumlara etiket attınız mı? Veya YouTube'a da, YouTube'un yorumlarına da etiketleyebilirsiniz. Max hesabı olan birini. Ondan sonra bu hesabı vermeye çalışacağım. Tabi verebilirsem. Veremezsem de yapacak bir şey yok. Yarım saattir açıyorum ya. Of, bu kutular. Açarız, devam ederiz. Ay yine reklam çıktı. Nasıl bir şey oldu bu? Bu video nasıl bir şey oldu? İnternette kapatmama rağmen hala şey geliyor ya. Neyse arkadaşlar, ilk videoyu bitirelim. Crow'la son maçımızı yapıp ilk videoyu bitirelim. İkinci video, üçüncü video, dördüncü video gibi gelmeye devam edecek. 26. rank oldu. Şu yukarıdaki elması alıp kapatacağım videoyu. Hemen ardından ikinci videoya gideceğim. Arkadaşlar bay bay. Şimdilik part 4 bitti. 5, 6, 7, 8 kaldı. Hadi bay bay.